Selamünaleyküm arkadaşlar, Kuruluş Osman yeni bölüm önemli gelişmeler ile bizi bekliyor. Öncelikle ifade edelim ki yeni bölümde Osman Bey'in kurduğu önemli bir oyunu izleyeceğiz. İlhanlılar ile Haçlı İttifakı'ndan haberdar olan Osman Bey, bu birlikteliğin önüne geçmek için İmren Tegin kılığına girecek. Bu kılıkta Olcaytu Han'ın elçileri ile buluşan Osman Bey'i İmren Tegin zanneden Moğol elçiler ise, Selçuklu Devleti'nin alameti olan ve Uç bölgesinde İmren Tegin'in kurmasını istedikleri devletin de nişanı olacak hediyeleri Osman Bey'e verecekler. Osman Bey'in bu önemli hamlesi ile kurulmak istenen kirli ittifak daha en başından engellenirken, Osman Bey de hedefine İmren Tegin'i alacak ve onunla yüzleşecek. Orhan Bey ve Elçim Hatun cephesinde ise, ben bu evliliğin yapılacağını düşünüyorum. Dizinin tarih danışmanlığını yapan kadrodaki kişiler, Orhan Bey'in ilk evliliğini Holofira ile değil Eftandize Hatun ile yaptığını düşünüyorlar. Bunun neticesi olarak dizide de öncelikle Orhan Bey ile Efendize Elçim Hatun arasında bir evlilik izleyeceğimizi tahmin ediyorum. Siz bu konuda neler düşünüyorsunuz? Konuya dair görüşlerinizi yorumlar kısmında bizimle paylaşabilirsiniz. Yeni analiz ve incelemelerimiz için kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Videomuzu sonlandırırken Allah'a emanet olun. Yeni analizlerde buluşmak üzere, hoşçakalın.